Gürdap Bey, benim arabam yok. Ve herkes diyor ki arabasız emlak sektörü imkansız. Siz bu konuya ne diyorsunuz?
Evet, imkansız. Görüşmeyi sonlandırıyoruz. <laughs> Ee, arabasız benim ekibimde yaklaşık e, yirmi kişi, yirmi bir yirmi iki kişilik bir gayrimenkul danışmanı ekibim var.
Bu arada benim de yok, gerçekten yok. Ben kullanmayı sevmiyorum araba kullanmayı.
Ee, yani bu bunda kötü bir şey yok.
<laughs>
beş altı tanesinde araç yok.
Evet.
Hatta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tanesinde araç yok. Ee, ve inanın benden daha çok kazanıyorlar. <laughs> Yani ilk beşteki gayrimenkul danışmanlarımın üçünde araba yok.
Neden? Çünkü taban var.
Evet, aslında heh, bölge.
Baka baka gidiyoruz her yere. <laughs>
Şimdi bugün bölge çalışması yapan bir gayrimenkul danışmanı her ay bir ayakkabı eskitmeli. Yani arabada sunroof yoksa, biraz daha lükse kaçıyorum. Sunroof yoksa hem kafanız böyle, hem araba kullanırken ya da arabayı çek, arabayla bir ineyim, evet bir daha bineyim.
Tabii. Fotoğrafınızı çek.
Bu çok zor bir durum. O yüzden zaten biz bölge çalışması yaparken arabasız yapıyoruz.
Arabayı, evet.
Arabaya bir ihtiyacımız yok. Portföy görüşmesi yaparken de zaten ofisimize davet ediyoruz.
Evet.
Ofisimizde portföy görüşmesi yapıyoruz. E, kira kontratı yaparken de ofisimizde yapıyoruz.
Ofisimizde.
E, satış yaparken tapuya gidiyoruz.
Vadi. Evet. Satış vaadi yine ofiste oluyor.
Yani hani sözleşme yaparken de ofiste yapıyoruz.
Evet.
E tapuya gittik, her şey çok güzel. Planlama on numara. E tapuya giderken de zaten oradan, yanlış anlamayın arkadaşlar, on on beş bin lira bir hizmet bedeli, hani kendi kazancım.
V I P araç tutuverin.
Ya da bir taksiye biniveririm artık yani, anlatabiliyor muyum?
<laughs> Aynen. Aynen.
Yani bu bence hiç sorun değil. Yani bilmiyorum, benim için en basit sorulardan bir tanesi bugün e, arabasız olmak.
Evet.
E, inanın arabasız olanlar daha çok para kazanır.
Bir de şöyle bir şey var. Artık teknoloji gelişti. Artık telefonla saatlik bile e, araba kiralayabiliyorsunuz.
E, tabii araç kiralayabiliyorsunuz kesinlikle.
Markayı seçiyorsunuz, <laughs> gidiyorsunuz, alıyorsunuz ve bırakıyorsunuz.
Ya bu bence çok şey bir hiç göze alınmayacak e, durumlardan bir tanesi.
Artık hani evet.
Evet, şu olsaydı olurdu.
Aynen öyle.
Gürdap Bey ya da Meltem Hanım, benim akıllı telefonum yok, bu işi yapabilir miyim? Yapamazsınız.
Evet.
Bunu net derdim.
Evet.
Çok net. Akıllı telefonu olmayan, laptopu olmayan bir birey, bir girişimci, evet emlak sektörünü yapamaz. Ama arabası olmayan bir girişimci çok rahat bir şekilde e, yapar diye düşünüyorum.
Yapabilir.